Lan hayır, içimdeki hissi tutamıyorum. Lan siyah kervat gel lan buraya. Lan Korn sen nasıl geri canlandın? Lan tutamıyorum. Yanlışlıkla adamı öldüreceğim. Allah belanı. Dur dur dur. Lan, hayır hayır hayır, görmek istemiyorum. Siyah kerevattan adamı yanlışlıkla öldürdüm gene. Allah belasını versin bu hastalığın. Herkes benden nefret ediyor bu hastalık yüzünden. Ulan senin ananı laciverte boyadım. Lan sen hala yaşıyor mu? Şimdi gel lan buraya. Bir dakika. Şöyle birleşeyim. Senin birleşme özelliğin mi vardı? Artık var yani, artık ölümsüzüm. He, güzel özellik. Neresi güzel lan? Benim için çok kötü şu anda bu. Sen demek ki beni öldürürsün he? Bir de barıştık diyor. Ulan gerçekten barıştık. Hastalık var. Hastalık var demeye devam et. Boş yapıyor. Lan bu, bu da ne böyle? Korna yardıma geldim de. Ne oluyor lan orada? Oğlum bu ne lan? Bu konuşuyor mu acaba? Yok, konuşmuyor galiba. Bu ne oğlum? Robot titan gibi bir şey bu herhalde. Yemyeşil ışıkları var. Bana mı? O füzeyi bana niye doğrulttu lan? Allah belanı. Vallahi kafama gelecek füze. Tamam, en azından şimdi şey, şeye geldi. Silah geldi. Ulan seni ayaklarımla yok ederim. Konuşmuyor da. Baba biz burada ne yapıyoruz lan? Harbi oğlum biz ölmemiş miydik? Hemen biz burada ne yapıyoruz harbiden ya? Garip bir garip garip olaylar oluyor. Ulan gel lan buraya robot titan. Seni asla çekici öldürmene izin vermeyeceğim. Oğlum bir dakika, ışık gitti lan. Lan yoksa Umut benim ışık yapma şeyimi mi bozdu? En son onu öldürmüştüm. Yok, sonradan o beni öldürmüştü ama. Şimdi de ışık yapma özelliğimi... Ya Umut ne yapıyorsun sen? Allah belanı, Danger mıydı lan o? Gel lan buraya. Oğlum robotu yanlışlıkla kolunu kopardım lan. La demon, sen demon değil misin? Yok dedenim. Tövbe tövbe. Lan robot ne yapıyorsun? Ro Melon Titan. Bir dakika, ikinci ayağımı da kullanayım. Dur önce şu silah. Ay Korn pardon, yanlışlıkla sana vuruyordum. Sorun yok, çekiç reis. Yanlışlıkla adamı öldürüyorum zaten. Hadi. Lan neden vuramıyorum? Neyse öbür ayağımla saldırayım o zaman. Al sana. Ulan bu adamı hiçbir şey işlemiyor. Herhalde kıyafetlerini giyerse bir işe yarar. Allah! Ulan Korn sen Allah belanı, göremiyorum önümü. Kafamı patlattı. Ulan siyah kerevatın da yeni özelliği de çok garip. Adam ölmüyor yani. Ölmüyor. Lan elimden silah düştü. Korniş yapacağım, silah düştü elimden. Ne silahı lan? Al, al şunu çabuk. Allah ayağım koptu. Vallahi ben de gideceğim herhalde. Aa! Ne oluyor oğlum? Lan demon ne oldu sana? Lan kafamı çarpacağım. Ne boş yapıyorsun? Aa!
Demon? Bir dakika oğlum. Benim geri canlandırma özelliğim vardı. Demon'u hemen geri canlandırırım. Biz şu an neredeyiz? Ölümsüzler ekibinin malikanesinin içinde miyiz ya? Lan baba çabuk dediğimi yap. Ne dediğini yapayım? Çabuk hemen şuradaki e, düşürdüğüm eşyayı al ve korna vur. Allah! Lan robotun ayakları <laughs> koptu. Robotun ayakları koptu. Arkada da katil adam var bu arada, yeni fark ettim onu. Bir dakika. Korna ne oldu lan? Ben geri şey oluyorum lan. Dur lan, bunları kim ekliyor? Ben ekliyorum. Dış ses sen Allah bin belanı vermesin. Lan dış ses yapmasana, ben tekrar iskelet olmak istemiyorum. Yo, iskelet olacağım. Lan tövbe tövbe. Ulan ne yapıyorsun sen? Gel lan buraya. Allah! Sakın bana çarpmasın yoksa benim, benim de artık yolum sonuna gelir. Az daha ölecektim lan. Hem kardeşimi öldür hem şey yap. Nedenini biliyor musun peki neden öldürdüğümü? Yo, bilmiyorum. Nedenini bilmiyorsan konuşma. Ne oldu sana, küfür mü etti? He, küfür etti. E küfür ettiyse şey yapmam mı gerek? Ya ironiden de anlamıyor geri zekalı. Allah. O geri zekalı sensin bu arada. Abi çok büyük olaylar dö- dönüyor şu anda. Ne oluyor burada ya? Lan ben sana ne diyorum, alsana şunu. Lan nerede, bulamadım ki. Alacaksın alt tarafı. Alacaksın, onu korna vuracaksın. Bu hani çekici yaptığımız taktik var ya. He. Onun aynısını yapacaksın işte. Tutmaya gerek yok aslında. Direkt vururum ben. Oğlumu hemen yakalarım. Allah cezanı vermesin baba. Beni küçükken hep dövdün zaten. Dövmedim ki lan, siyah kerevata karıştın diye yaptım. Bak siyah kerevat da şu an yanımızda ama görmüyor. Görmüyor çünkü kafam patladı. Al lan sana. O, o, o. Aha sonunda bu hastalık geçti lan galiba. Korn sonunda hastalığın geçti oğlum. Bana ne oldu ya? Ulan kaç zamandır bu hastalığı kapmıştın, bir türlü çıkamıyordun. Milleti öldürüyordun durduk yere. Öyle mi? Evet öyle oğlum. O yüzden yani kötüleme bir amacımız yoktu. Bu, bu hastalık yüzünden böyleydin. E ama Blue kafasına ne, ol- ne olacak? Blue kafasını geri iyileştirmenin bir yolunu buluruz biz. E artık biz arkadaş mıyız yani? Düşman değil miyiz? Öyle mi yani? Evet artık düşman değiliz. Bu arada fark ettiyseniz televizyon orada yan tarafta bir şey var. Ne olduğunu anlamadım. Anlama zaten. Ben de bilmiyorum çünkü. E o zaman biz sonsuza kadar böyle duralım yani. Öyle mi diyorsunuz? Evet öyle diyoruz. Tamam artık arkadaşız o zaman. Bay bay.